Son dönemde Türkiye'de sağlık çalışanlarına karşı şiddetin tırmandığına dair üzücü bir tablo ile karşı karşıyayız. Bodrum Ortakent Aile Sağlığı Merkezi'nde çalışan doktor arkadaşımız Doktor Mustafa, Mustafa Hürkal Tezvar, çalışma ortamında sözlü ve fiziki şiddete uğramış ve bundan sonra da kalbinin durması nedeniyle kırk beş dakikalık bir hayata döndürme çabası sonunda entübe vaziyette şu anda hayati tehlikesiyle birlikte yoğun bakımda tedavi altındadır. Hayatını hastalarına şifa vermeye ve halkın sağlığına adamış bir hekim şu anda sağlıkta şiddet nedeniyle ölümle pençeleşiyor. Bunun yanında Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliği, İktidar Partisi İl Başkanı ve iki, iki yardımcısı tarafından basılmış ve şiddet uygulanmıştır. Bu olay şiddeti üreten siyasi anlayışı ve iktidarın kurumsallaştırdığı şiddeti ortaya koymaktadır. Erciyes Üniversitesi'nde Doktor Erhan Çetin muayene sırası bekleyen İncesu İlçe Emniyet Müdürü ve iki oğlu tarafından darp edilmeye çalışılmıştır. Devlet kurumlarında güç sahibi olduğuna inanan kişilerin sağlık emekçilerine şiddet uygulaması bakımından bu olay oldukça manidardır. Yine son zamanlarda yaşanan Konya Kadınhanı Devlet Hastanesi Pediatri Servisinde çalışan Doktor Abdülkerim Çokbiçer'in darp edilmesi olayı sağlık çalışanlarının can güvenliğinin ciddi bir şekilde tehdit altında olduğunu ortaya koymaktadır. Sağlıkta şiddet yalnızca fiziksel saldırılarla sınırlı değildir. Sözel, taciz, tehdit, mobbing ve görevlerini yapmalarını engelleyen her türlü davranış sağlıkta şiddet kapsamındadır. Bu şiddet sağlık hizmetinin kalitesini düşürmekte, sağlıkta sağlık emekçilerinin mesleğe yabancılaşmalarının yanı sıra motivasyonlarını e, düşürmekte ve iş verimliliğini olumsuz etkilemektedir. Dolayısıyla sağlık çalışanlarının uğradığı şiddet artık bir halk sağlığı sorununa dönüşmüş durumdadır. A K P iktidarının neoliberal sağlıkta dönüşüm politikaları ve sağlığın ticari metaya dönüştürülmesi, hastanın tedavisi değil memnuniyetinin ön plana alınması, sağlık kışkırtılmış sağlık talebiyle birlikte randevu krizi, kısa sürede muayene e, edilme zorunluluğu sağlıkta şiddeti artırmaktadır.
Biz bir halk sağlığı ve can güvenliği sorununa dönüşen sağlıkta şiddete karşı tüm önlemlerin alınması ve etkin yaptırımlar uygulanması gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Tüm yaşananlar göstermiştir ki sağlıkta şiddetin kaynağı olan siyasi iktidardan çözüm beklemek maalesef sonuç vermeyecektir. En kısa zamanda sağlık emekçilerimizi gözeten, eşit, nitelikli ve ulaşılabilir sağlık hizmeti anlayışını hayata geçirecek bir iktidar değişikliğinin gerekli olduğunun da altını çiziyoruz.